Sosyal medyada da bakıyorum ben Sayın Şahbaz. Cumhuriyet Halk Partisi bu noktada tabii 47 yıl sonra birinci parti oldu. Bu noktada Cumhuriyet Halk Partisi ne yapacak? Öncesinde tabii ki bu konudaki yorumunuz, bu Yenidoğan çetesiyle ilgili yorumunuzun ardından da bunu almak isterim partinizin yol haritasını.
Teşekkür ederim. Şimdi bu çete 47 kişilik bir çete. 112'deki görevliler var içinde, doktorlar var, özel hastanelerle anlaşılmış. Burada bir şey var, bir ortam var. Şu anda özel hastanelerde bu çok yaygın. Yaygın olarak şöyle, yani yaygın derken özel hastanelerin servislerini bir takım şirketler kiralıyorlar ve işletiyorlar. Bu yeni doğan yoğun bakım olsun, yetişkin yoğun bakım olabilir, göz servisi olabilir, kardiyovasküler cerrahi, kardiyoloji gibi servisler ve buraları işletiyorlar. Burada da bir şirket kurarak bu çete 19 hastanenin, özel hastanenin yenidoğan yoğun bakımıyla anlaşmış. Ve onlara daha fazla kar getireceklerini söyleyerek de bir çete kurmuşlar. Ve 112'deki çete üyeleri marifetiyle de buraya yeni doğan yoğun bakım ihtiyacı olan bebekler aktarılmış. Burada daha sonra da yeterli olmayan, uzman olmayan kişiler tarafından kötüye kullanılarak bebekler suistimal edilmiş ve hayatlarını kaybetmişler. Burada sormak istediğimiz, bu kadar zamandır bu çocuklar hayatını kaybetmiş. Burası hiç, bu hastaneler hiç denetlenmiyor mu? Yani kim bu hizmetleri veriyor? Nasıl hizmetler veriliyor? Bunlar hiç denetlenmiyor mu? Demek ki denetlenmemiş. Şimdi bu çete ortaya çıktı ve 10 iddianamede 10 bebeğin hayatını kaybettiği belirtiliyor. Burada bu uygulamanın çok daha eski olma var. Yani bu sadece bu CİMER'e giden ortaya çıkmış bir şey, fakat bunun daha eski olma olasılığı var ve aileler bize 2017 yılında, 18 yılında bebeklerini kaybettikleri ve daha sonra bunun şüpheli ölüm olarak soruşturulması yapıldığı yönünde bir takım bize başvurularda bulunuyorlar. Şimdi bunun çok daha, bu yaygın bir uygulama, özel hastanelerin servislerinin Bu şekilde kiralanarak işletilmesi. Aslında bu özel hastaneler yönetmeliğine de aykırı bir durum. Fakat görünüyor ki Sağlık Müdürlüğü, Sağlık Bakanlığı bu hastaneleri denetlemiyor. Çünkü bu yaygın bir şekilde olan bir uygulama ve burada da 19 hastanede bu yapılabilmiş. Burada bizim sormak istediğimiz, bizim halkımızın, bebeklerimizin hayatı, oradaki 112'de bulunan bir şoför ve iki memurun insafına mı bırakılmış? Hep bunlar mı hastaları yönlendirmişler bu anlaşmalı oldukları hastanelere? Bu denetlenmemiş mi? Bugüne kadar hiç Sağlık Müdürlüğü, Sağlık Bakanlığı bunun farkında değil mi yıllardır? Bunun dışında peki bu faturalar, yüksek kesilen faturalar, bunlar hiç denetlenmemiş mi? Demek ki denetlenmemiş. Ve burada Sayın Fırat Fıstık'ın aktardığında bir eksiklik ben gördüm. Yetkili olan Sağlık Müdürlüğü yetkilisi diyor ki biz bunu aslında önceden fark ettik. Bir takım faturalarda şişkinlik olduğunu, epikrizlerin doldurulmadığını ya da usulsüz doldurulduğunu fakat beklemişler. CİMER'e gelen bu asılsız ihbar üzerine soruşturma başlattık diyor.
Zaten Sayın Memişoğlu, Sağlık Bakanı'nın açıklaması Sayın Şahbaz tam olarak şöyle diyor ki biz denetlemelerde 2023 Eylül'de Kasım'da devamlı denetleme halindeydik.
Onun üzerine başladık diyor. Evet.
2024 yılında 112 sevki yapmadık. 1,5 yıl değil, Mayıs'ta biz takibe alıyoruz diyor bunları, gizli takibe.
Evet. Evet.
Sonrasında da denetleme sonucunda 5 Aralık 2023'te bize geldiğinde teftişten bu işle ilgili müfettiş görevlendirilmesi yapılıyor. Mayıs'ta başlayan süreç 5 Aralık 2023'te müfettişlerin o hastaneye girmesiyle esasıyla yerel olarak kontrol altına alındı. O zaman diyor iddianame yok, gizlilik var. Ama Mayıs'ta başlayan süreç 5 Aralık'ta kontrol altına alındı diyor. Yani Mayıs'tan fark ediliyor.
Evet. 7 ay bir süre var.
Mayıs'ta fark edilme tarihi. O sürede hayatını kaybeden çocuklar ne olacak?
Ama şu var, fark edilme tarihi aslında daha erken. Oradaki denetlemekle görevli yetkili ifadesinde biz bunu çok daha önceden Ocak ayı gibi fark ettik. Mart ayında gelen ihbar üzerine Mayıs ayında soruşturma başlattık diyor. Yani bunu ilgili merceğe gönderdik diyor. Daha sonra da süreç devam etmiş. Fakat şöyle bir durum da var burada. Bu süreç içinde bu hastaneler şeylerine devam etmişler, devam ettiler. İşlemeye, çalışmaya devam ettiler ve kamuoyunda bu tepki yükseldikten sonra hastaneler kapatıldı.
Tabii.
Kadar neden hiçbir işlem yapılmadı?
Ve bu uygulama artık çok yaygın bir uygulama. Yani özel hastanelerin servislerinin kiralanarak işletilmesi. Burada da bunu kötüye kullanan bir çete var ve bu çetede devleti dolandırma ve daha fazla gelir elde etmek için de bebeklerimizin hayatına kastetmiş ve bizim en masum canlarımızı, annelerimizin, ailelerimizin gözünün nuru, geleceğimiz olan bebeklerimiz hayatını kaybetmiş. Bebeklerimizin hayatına kastedilmiş durumda burada. Burada Sağlık Bakanlığı neden denetleme yapmıyor? Ya da bu sadece bununla mı sınırlı? Başka yetişkin yoğun bakımlarında ya da diğer servislerde, diğer yeni doğan yoğun bakımlarında benzer bir uygulama olabilir mi? Olabilir. Bunun da şikayetleri geliyor, sosyal medyada yer alıyor. Vatandaşlarımız bizi arıyorlar. Bir takım böyle bir şey olabilir duygularıyla. Onun için burada Sağlık Bakanlığı bu uygulama göstermiştir ki, buradaki olay göstermiştir ki Sağlık Bakanlığı denetimleri yapmamıştır. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bu dolandırıcılığa karşı yeterli denetlemeyi yapmamıştır ve burada suçludur.
Evet.
İl Sağlık Müdürü olarak Sayın Bakan 8 yıl İstanbul'da 2016-2024 yılları arasında İl Sağlık Müdürü olarak görev yaptı. Ve bunlar oldu. Şimdi biz aynı kişiye Türkiye'nin sağlığını emanet ediyoruz. Ama ben şunu da ifade etmek istiyorum. Bu uygulama, yani pardon uygulama diyorum, yanlış bir cümle kullanıyorum. Bu çete yapılanması şunu gösteriyor ki şu anda bizim içinde bulunduğumuz sağlık sistemi AKP'nin sağlıkta dönüşüm adı altında oluşturduğu bu sağlık sistemi bu çetelerin palazlanmasına ve devletin dolandırılmasına, halkımızın sağlığına karşı bir tehdit haline almıştır.
Evet.
Ve AKP'nin bu özel sağlık hizmetleri politikası, sağlığı bir ticari meta olarak kar amaçlı piyasa koşullarına bırakan sağlık politikaları artık bir halk sağlığı tehdidine dönüşmüştür. Şu anda hiçbirimizin can güvenliği, sağlık güvenliği kalmamıştır.
Peki.
Burada görüldüğü gibi bir takım çeteler fazla kar elde etmek için çocuklara kullanılması gereken ilaçları kullanmamış, uzman hekimin müdahale etmesi, tedavi etmesi gerekirken orada bebeklere hemşireler Ve bunun sonucu olarak da masum evlatlarımız hayatını kaybetmiştir. Şimdi biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak ne diyoruz? Biz diyoruz ki sağlık özelleştirme, sağlıkta özelleştirme olmaz. Sağlık bir ticari meta olmaz. Sağlık devletin asli görevidir ve tüm halkımıza kamu tarafından ücretsiz, nitelikli ve ulaşılabilir sağlık hizmeti verilmek zorundadır. Kamusal sağlık hizmeti verilmek zorundadır. Ve biz de diyoruz ki bu hastaneler Sayın Genel Başkanımızın da söylediği gibi bu şekilde suistimal edilen, bu şekilde can güvenliği tehdidi oluşturan bu hastaneler kamulaştırılsın. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu hastanelerin, bu kötü işletilen ve suistimal edilen hastanelerin devlet eliyle işletilmesini en sağlıklı bir yöntem olacağını düşünüyoruz.
Evet.
Bunu Sayın Genel Başkanımız ifade ettiler. Bunun dışında biz ne yapacağız? Bu davanın takipçisi olacağız. Bunun dışında başka bu şekilde mağduriyet yaşayan ailelerimiz varsa bu ailelerimiz ki olduğunu düşünüyoruz. Çünkü bu buzdağının sadece görünen kısmı, görünen yüzü. Bu ailelerimizin de yanındayız. Mağduriyetlerinin yanındayız. Bu davayı takip edeceğiz. Onun dışında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde araştırma önergesi vereceğiz. Ve bu çetenin, bu suistimallerin sonuna kadar takipçisi olacağız ve cezalandırılmaları için gereken her şeyi yapacağız. Fakat bunun yanı sıra bataklığı, esas olanın bataklığı kurutmak olduğunu da ifade etmek istiyorum.
Evet.
Bu AKP'nin politikalarının artık hepimiz için, Türk halkı için bir sağlık tehdidi haline geldiğini de ifade etmek istiyorum. Çünkü sadece bu yeni doğan yoğun bakımlarda değil, biliyorsunuz Burdur'da bir
Evet.
hemodiyalizden dolayı vatandaşlarımız öldü. 33 tane hastamız yoğun bakımda entübe edilmek zorunda kaldı. Çok zor zamanlar yaşadılar. Türkiye'nin her yerinde bu sağlık sistemindeki çürümüşlükten dolayı Sağlık Bakanlığı'nın liyakatsizliği ve bu kontrolleri yapmamasından dolayı çok ciddi mağduriyetler yaşanıyor.
Peki. Sayın Şahbaz, teşekkür edelim. Bir reklama gidelim.